Depremin 11. günü, ikinci haftasındayız. Deprem bölgesinde olmayıp buna rağmen ilk depremi duyduktan sonra psikolojik olarak gösterdiğimiz reaksiyon derin acı, üzüntü, iştahsızlık, uyku sorunları gibi olan tepkimiz, psikolojik tepkimiz gayet normal ve doğaldı. Duyarlı olan istisnasız her insan psikolojik olarak belli tepkiler verir. Yalnız sağlıklı alan mı, sağlıksız alanda mıyız? İkinci haftada belli olur. Eğer ki ikinci hafta hala bizler çok acı çekiyorsak, yemek yiyemiyorsak, suçluluk hissediyorsak yemek yerken, iştahımız kesilmişse, kabuslar görüyorsak, sürekli ve sürekli o depremle ilgili haberlere bakıyorsak, medyada durmadan bu alanda dolaşıyorsak, her görüşmemizde, her karşılaştığımızda birilerinle sürekli depremin muhabbetini yapıyorsak, burada duyarlılıktan çıkmış, acı çekmeye geçmişizdir. Evet, duyarlı bir insan da acıyı hisseder ama o acıyı bütün gün ve gecesine almaz. Yani acı ona hakim olmaz. Kendinizi şöyle bir denetlemenizi istiyorum. Dün bir dostumla telefonlaşırken bana kendisi dedi ki çok acı çekiyorum depremden beri. Kabuslar görüyorum, gözümün önünde sürekli deprem sahneleri, o insanlar ve çok canım yanıyor. Hüngür hüngür ağlıyorum durup dururken. Ben çok kötüyüm, ne yapabilirim diye böyle bir konuşmamız oldu. Ve ben kendisine sorduğum ilk soru, hiç depremi yaşadın mı? Bu dostum da evet, İzmit depremini yaşadım ve o sahneler de tamamen gözümün önüne geliyor zaten. Enkaz altında kalmak nasıldır, nasıl bir histir, o acı nasıl bir acıdır? Bunu çok yakından tanıdım dedi. Evet, neden bunu anlatıyorum? Kanalıma yüklemiş olduğum deprem travma ile ilgili oradaki videolarımda da bu depremin eski travmaları tekrar su yüzüne çıkarabileceğini söylemiştim. Eski travmalar hortluyor. Bu kelimeyi kullanmak bana göre daha yerinde. Ve kişiler geçmişte yaşadıkları, henüz daha sindirmemiş oldukları, bastırmış oldukları travmalar Şimdi depremle beraber ortaya çıkmış durumda, tıpkı bu dostumda olduğu gibi. İlla depremi yaşamak gerekmiyor. Hayatında gerçekten sevdiklerini mesela bir kazada kaybetmiş ise insan aniden, bu da bir travmadır ve bu depremle beraber onda da o bastırmış olduğu travma patlamış olabilir. Bu insanlar semptomları çok daha derin, çok daha acı yaşarlar ve içinden çıkmakta zorlanırlar. Ve bu durum haftadan haftaya da kötüleşir. Benim bu videoyu yapmamın nedeni de bu kötüleşmenin önüne geçmek için faydalı olsun diye yapıyorum. Şimdi eğer bir otur ve bir kendine bak, sen duyarlı mısın, acı mı çekiyorsun? Duyarlıysan zaten sağlıklı alandasın. Genelde ilk hafta gösterdiğin reaksiyonları ikinci hafta böyle azalacak onlar. O psikolojik durumun şöyle diyelim iyiye gidecek. Fakat iyiye gitmeyip bu ikinci haftada hala uyku sorunları yaşıyorsan, efendime söyleyeyim, aşırı sigara tüketiyorsan, sigara içiyorsan, alkole daha fazla saldırıyorsan, kabuslar görüyorsan, kendini ağlama krizlerinde buluyorsan ve çok çabuk öfkeleniyorsan, duygu iniş çıkış halleri yaşıyorsan, tüm bu semptomlar sana hakimse ve sen bunları yönetemiyorsan, yönetim diyeceğim yani onlara egemen değilsen, onlar sana egemense o zaman şimdi silkinmenin vakti. Silkin ve silkinirken kendine şunu da söyle, depremi yaşayan, hayatta kalan onca can, onların sana, bana ihtiyaçları var ve onlara destek verebilmemiz için bizim psikolojik sağlığımızı korumamız gerekiyor. Ve bundan da suçluluk duymamalısın. Ne yapabilirsin peki? Dediğim gibi şöyle al eline kağıt kalem ve şöyle yaz bakalım hepsini. Ben hangi ruh halindeyim, neleri yaşıyorum, hangi semptomlar mevcut. Bunu tutanak halinde yaz. Şöyle geçmişine bir bırak, travmalarım var mı? Onları da muhakkak yaz. Sonrasında yapabileceklerini sayayım sana. İlk etapta sosyal medyadan lütfen uzak dur. Uzak dur derken kendine günlük bir zaman ayır. Yarım saat, bir saat. Fakat bu süreç sabahın erken saatleri olmasın, mümkünse öğlen ve öğleden sonra. Gece yatarken ya da akşam saat 20'den sonra hiçbir şekilde hiçbir habere bakma.
Haber dedim, haberler zaten tamamen %99'u benim için hep olumsuzdur verilen haberlerin. Haberlere ayıracağın vakiti de kısıtla, 20 dakika, en fazla yarım saat. Akşam haberlerine bakma. Haberleri öğle vakti dinlemeye özen göster. Bunun dışında lütfen uyuyamasan dahi aynı saatte yatağa gir. Eline bir kitap al ya da efendim bir rahatlama egzersizi yap. Ama aynı saatte yat ve aynı saatte kalk. Yemeklerine dikkat et. Sabah, öğlen, akşam ritmik olarak aynı saatlerde yemek yemeye özen göster. İş hayatındaysan zaten işe gidip geliyorsun, orada bir düzen var. İşten geldikten sonra hayatına nefes egzersizlerini al. Rahatlama, gevşeme egzersizleri var. Bunları hayatına geçirebilirsin. Arkadaşlarınla, dostlarınla buluştuğunda lütfen depremi saatlerce konuşma. Son durumları saatlerce konuşma. Evet, konuşacaksın, bir alışverişte bulunacaksın. Yani orada da olan duygularını dökmek durumundasın. Karşı tarafın fikirlerini, duygularını dinleme durumundasın. Ama buna bir saatliğine birinde görüşüyorsan bunun sadece lütfen 20 dakikasını ayır. Diğer 40 dakikasını da başka şeyleri konuşun. Başka olayları konuşun. Neticede konuşulacak başka mevzular da vardır. Evet, yani bilinçaltında bu negatif durumu sürekli tetikleyen sinyallerden uzak kalmaya çalış. Bunları en aza indirmeye çalış. Ki bu durumu sen de çok daha rahat atlatabilesin. Ve şunu hep aklına getir. Ben silkilmeliyim, kendime gelmeliyim, kendim için, kendi psikolojim için bir şeyler yapmalıyım ki hakikaten bu acının içinde olan canlara destek vermeye, onların yanında olmaya devam edebileyim. Onların bize daha uzun zaman ihtiyacı olacak. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.